Tarlamız su altında kaldı. Ne yapacağız? Her taraf su. Değil mi? Tarla su altında kaldı. Sen bile yüzemiyorsun. Ne yapacağız şimdi? Aa, fışkiyeler yüzünden. Şaka şaka. Fışkiyeler yüzünden değil de her taraf su altında kaldı.
Arkadaşlar ben de buradan
Ne yapacağız? Bunlar da bozulacak. Annem geldi orada. Ne yapacağız biz? Annem ve babam orada. Ay, şimdi ağlayacağım ya. Öf öf.
bir sonunda
Şimdi biz nasıl yüzeceğiz? Ben yüzmeyi biliyorum ama sen yüzemezsin. Sen daha küçüksün. Sen daha 3 yaşındasın. 3 yaşındasın. 3, 3.
sen
Ben 8, 8, 8 yaşındayım. Ne yapacağız şimdi biz? 8, 8, 8, 8. İnelim mi? Yok, inmeyelim bence. Yoksa daha çok su olur. Ayna bile batmış sudan bakın. Ey, dönüyor. Döndüreceğim ben bunu. Bakın ayna bile şey. Bu aynayı da dön. Oha yani her taraf, her taraf. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız Cansu? Her taraf bozulacak şimdi. Öf, öf.
abi şurtu.
Evet. Ne yapacağız? Her taraf su altında.
Zaten annem babam annem.
Öf.